Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün Minecraft oynuyoruz. Evet, yani yeni ekiple 2025'te Minecraft'ta tekrardan başlayalım dedik. Serinin devamı için sizlerden 1000 like bekliyoruz. Eğer 1000 like gelirse Minecraft serisi devam edecek hocam. Hızlı bir şekilde başlayalım hocam. Yanımızda Reg ve Henry Bey var. Arkadaşlar HG.
Geliyorum. Selamünaleyküm.
Hoş bulduk abi.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Evet, onlarla beraber. Oğlum ne yaptın lan? Reç sende ne var oğlum? Daha yeni başladım, bende hiçbir şey yok.
Abi bu önceden gelişti bu.
Tahta kazma. Yok yok abi, hiçbir şey yok.
Hile yapıyor.
Tahta kazma var, bir de balta var.
Tamam hocam, bende hiçbir şey yok şu an. Geldin vurdun, hiç ayıp oldu yani hacı.
Abi bir hoş geldin gibi düşün.
Gel. Hoş geldin mi? Evet, ben hızlıca başlıyorum. En hızlı ben gelişeceğim beyler.
Bu arada abi şey mi yapalım böyle ortak böyle dostça bir sunucu mu yoksa düşman kin <chuckles>
Beyler bana düşman olmak istemezsiniz.
kıran kırana falan mı? Yoksa böyle hep beraber ortak gelişim mi?
Abi
Onu bana önceden söyleyin de.
Yani benim için fark etmez. Ben bunu sonradan belirleyeceğim. Yani şimdi belli değil ama.
Wow.
biz beraber değil miyiz abi?
Ha, Henry ile biz aynı evde yaşayacağız ama.
Aynen. <chuckles> Sıkıntı olur mu?
Henry, hacı çayı Henry koyacak.
Ben
Sen ne yapacaksın ki bana?
abi masaj
Ha, ben masaj.
Onu ben de yaparım. Ben de yaparım. Ben de yaparım.
Ha, Henry sen masaj yaparsan Reç sana gerek kalmıyor.
benden iyi yapamaz.
Ona gerek yok.
Abi benden iyi yapamaz.
Tamam bir dakika.
Benden iyi yapamaz.
Sen de kahve yap moruk.
O kahve yapmayı bilmiyorum ki ama.
O zaman tamam, yapacak bir şey yok hacı.
Ben biliyorum.
Biz o zaman beyler buradan bir uzaklaşalım ama.
O zaman ben neredesiniz bu arada? Biz Henry ile yan yanayız. Yunus abicim.
Ben ilerliyorum moruk. Gidelim.
Abi nerede olduğunu söyle de beraber gidelim.
Arkandayım, arkanda.
Ha tamam.
Arkanda. Henry yürü yürü oğlum. Oğlum vurma.
Oha lan.
Vurma.
Oğlum Hasan.
Vurma oğlum. Vur.
Abi vurayım mı?
Abi
Bir tane vurayım
Hayır hayır.
canım yok.
mı?
Ya oğlum sen ne ara taş baltaya geçtin?
Vurma canım yok.
Oğlum bu bizden önce başlamış ya.
Abi hızlı bak, hızlı olmak farklı bir şey.
Evet evet.
Bir dakika hocam ben...
Hile.
La oğlum vurup... Bir dakika o zaman ben hızlıca abi ben de hemen şuradan en azından tahta çağına geçiyorum.
Gidiyor.
Tahta 1. Sonra hemen tahta kazma.
Hacı böyle sahil kenarında güzel bir yer bulalım değil mi? İlk önce.
Sahil kenarında güzel bir yer. Tam olabilir.
Abi bana da ben de istiyorum Yunus abi bana da yapsana be.
Ya sen yapmayı bilmiyor musun Henry?
Yok abi.
Oğlum öğren onu artık yani, yapacak bir şey yok. Gel ya, ya da yapayım gel.
Allah hayır.
Balta mı yapma bilmiyor.
Henry bak sen benim adamımsın, tamam mı?
Aynı ev değil mi? Evet. Tamam abi.
Çalışacaksın ama.
Tamam sıkıntı yok.
<chuckles>
7/24. 7/24 bakayım.
Tamam al şu gazma, şu da baltan, yürü.
Tamam abi. Ama sen beni hayatta tutacaksın ama değil mi abi?
Yani bazen tutamayabilirim. Hadi gidelim beyler.
Ben yani dümdüz koşuyorum oradan beri. Güzel bir sahil kenarı bulalım. Kenarı.
Beyler biraz taş çağına falan geçelim de. Kömür, mömür, taş, maş.
Onu geçeriz bence, yer bulalım ya.
Ya yer buluruz birader.
Buralar çok ormanlık.
İlk önce bir taş baltan falan olsun. Burada koyun moyun keseriz, anladın mı?
Tamam ben yine ilerliyorum yer bakmak için. Burada çok orman ya. Dur bakayım.
Tamam ben buradan biraz... Aa ha tam geliyormuş. Bir an gelmiyor zannettim kömürler. Güzel. Yani sen benim olduğum yeri mi kazıyorsun aslanım?
Abi yardım et.
Kas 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 kas.
<chuckles>
Irgat gibi moruk.
Tamam abi. Ben senin şeyim abi.
Irgat.
Kas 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 kas.
Sağ kolum.
Hacı bir 15-20 tane taşın olunca bırak.
Abi ben de bir bana da lazım da biraz.
Tamam hacı sen kendince kullanırsın.
Abi ırgat kendine nasıl kazma yapabilir?
Tamam.
O kazma yapmıyor moruk. Ona ben veriyorum.
Aynen.
Abi ne diyorsun?
Tamam.
Loser genimiz mi?
Yo, loser genimiz falan değil oğlum, hayırdır. Biz winner genimiz oğlum.
Winner genimiz ha.
Şimdi Henry kardeş.
Efendim abi.
Ben hemen buradan bir fırın yapacağım. Hatta iki tane mi fırın?
Yap abi.
Ya bir tane yeter ya. Fırın yaptım Henry.
Abi şu çubukları nasıl yapıyor?
Aa. Moruk çubukları iki tane tahtayı üst üste koyuyorsun. Öyle yapıyorsun.
Ne kadar iğrenç bir biyomdayız ya. Git git. Güzel bir biyoma bulamadım abi ya.
Hacı hile komutları açık mı?
Ne?
Hile komutları açık mı?
Sadece senle ben girebiliyoruz. Bu arada çok güzel bir yer buldum. Bir de 564. Aa! Biri bana büyü attı.
564 ne oğlum?
Sondaki de 564.
Oğlum ben oraya gelene kadar.
Büyücü bana büyü attı.
Tamam geliyorum.
Ölüyorum. Öldüm. Öldüm.
Öldün mü?
Büyücü bana büyü attı. Ölme. Ölme kurban olayım, ölme.
Öldün mü? Oğlum biz geliyoruz, oraya geliyoruz zaten, az kaldı.
Ölme. Ölme.
Abi yemek lazım.
Ölme. Baştan başlamak istemiyorum.
Yunus abi açım.
Beni takip ediyor musun Henry? Hacı ben de şu an açlıktan ölüyorum yani.
Açım ama. Acıktım.
Oh.
Abi hadi sen bizi doyuracaktın abi, ne oldu?
Oh.
Moruk doyuracağım da hiçbir şey bulamıyorum ki.
Oh. Kalbim sıkıştı.
Ha, oğlum Hasan nereye gittin ya?
Hacı dediğim yer çok güzel. Büyücü geldi beni büyü attı benim kafama.
Biz Henry ile şu an aç aç dolaşıyoruz.
Abi gelin ben sizi doyuracağım. Burada ben güzel şeyler yaptım.
Bir tane aç av arıyor.
Yapmadım daha da yapıyorum işte. Size gelene kadar yaparım. Fırınımız da var. Etimiz de var. Gelin yeter.
Abi,
Ha beyler bana yiyecek bir şey verin beyler ya.
Gel buraya. Gel gel.
bana da.
Dur ben burada bir fırını koyuyorum.
Abi, al şunu.
Ver.
Abi
Bana da
Ha ver
attım 2 tane
bana da.
ver ver bir dakika.
et attım.
Lan oğlum Henry.
Bir açlık.
Tavuğumu yiyorum kardeşim.
Kardeş payı yaptım ben.
Tamam ben şuraya bir fırınımı koyuyorum. Oğlum hiçbir şey bulamadık. Bu geceyi nasıl geçireceğiz beyler?
Baba köy bulmam lazım.
Nöbet yapacağız ya.
Bu gece biraz zor arkadaşlar. Ben şurada bir tane pişirdim. Tamam. Şöyle yatağımı yaptım. Beyler çıkmanız gerekecek. Ben yatıyorum.
Kestim bağlantıyı ben.
Aa beyler yatamıyorum şu an.
Henry sen de kes.
Şöyle bir uzaklaşıyorum hacı.
Değil mi? Girek mi abi?
Tamam yattım. Beyler birazcık uzakta durun.
Ben şu an girmiyorum.
Gireyim mi?
Tamam girebilirsiniz oyuna.
Abi buraya hiç düşman koruyayım mı abi onu sana?
Sen mi koruyacaksın?
Rich.
Bak seni tohum, elimdeki tohumla...
Oğlum hayırdır ya?
Ah! Bir canım kaldı. Bir canım kaldı. Bir canım kaldı.
Tamam vurmuyoruz.
Özür dilerim. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim.
Tamam.
Tamam özür dilerim Yunus abiden. Özür dilerim Yunus abiden.
Özür dilerim.
Özür dilerim aynen.
Ama
Henry dal.
Abi emri ver. Tamam gel buraya.
Tamam kesme.
Tenhada affı olmaz. Tenhada affı olmaz. Bir buçuk canım var.
Tamam.
Tamam neyse okey.
Vurursan ölürüm.
Adamı vurmayalım hacı. Şimdi onu da kullanacağız biz.
Tamam.
Şey yapmayalım da.
Abi yemeğinin yarısından alsam.
Tamam bundan sonra pişenleri sen al hacı.
Tamam eyvallah abi. Ben sana şey
Ama dur sen alma ben vereceğim.
Bölüşeceğiz. Bölüşeceğiz.
Dur alma.
Sana şey attım bak abi, bunları da pişirir misin bak abi şurada.
Ben sana çalışmanın karşılığını veriyorum yani.
Bak.
Al bunu. Bu senin çalışmanın karşılığı.
Oh. Al abi şunları da pişirir misin bak sana et attım.
Çalış lan.
Bu ne diyor, bunu öldürürüm bak. <laughs> Bir de tiplerimizi görsen Yunus abi.
Sen şunu al aslanım.
F5'e baksana Yunus abi, F5.
F5 mi? Ha, F5'i biliyorum hacı.
Bak abi.
Yunus abinin tipi çok iyi ya.
Bir baksana. Çalışayım mı abi?
Çalışacaksın mı? Dur ben sana al.
Şey çalışayım mı gidip?
Veriyorum. Pişmiş koyun eti.
Sağ olun efendim.
Şimdi ben birazcık gezinme yapıyorum.
Et çok uzak.
Ama şu yatağımı koyacağım. Nerede yatağımı koyacak?
Abi şey yapak mı?
Ha.
Şuraya girek mi? Buraya girek mi?
Neresi orası hacı? Henry.
Bak böyle bir şey var burada.
Henry. Hacı ben biraz kasılıyım ya. Hacı mağaraya mı girelim diyorsun?
Aynen.
Seni koruyamam buralarda Henry.
Ay ya.
Hayır gitme. Gitme Henry.
Yok abi ben kendimi korurdum.
Sen kendi koruyamazsın oğlum. Sen köyden gelmedin mi oğlum yine?
La öyle de korurum sanmıştım ya.
<laughs> Ya Henry sen şehre alışık değilsin hacı.
Sen zora alışık değilsin be yavrum. Sen ne anlarsın zordan?
Yok zordan anlar asıl oğlum, kolaydan anlamaz o.
Alışacağız be.
Köyden gelmiş oğlum.
Yani ama sen de yüzüme vurmazsan sevinirim ben.
Böyle değil miydi o ya?
Tamam hacı, ben buradan odunlarımı aldım. Çalış.
Bana ne lazım abi? Ben çalışacağım, getireceğim sana, toplayacağım.
Hadi sen odun kas bize. Lan baltayı attın.
Abi yanlış.
Al. Hadi odun kas gel.
Kaç tane istiyorsun abi?
Kasabildiğin kadar kas. Yani 20 tane kas. Abi benim yemek bulmam lazım ya.
Tamam efendim. Ben vereyim, yemek vereyim. Lazım mı? Ben yemedim efendim. Sizin için size verebilirim.
Ben çiftlik yapacağım. Çiftlik.
Efendim işitmedim. Bana bir şey mi dedin?
Aa, köy buldum.
Aynen. Neredesin?
Köy
Neredesin?
Valla.
Neredesin?
buldum. Aynen.
Hacı bize full yatak yatak döşe yatak.
Dur, köy buldum arkadaşlar.
Hepsini kaldır yerinden onları.
Neredesin Yunus abi?
Efendim işitmedim. Bana bir şey mi dedin? İki orta.
Abi sen benim köye mi gittin?
Ha?
Benim köye mi gittin sen?
Aa, yatak buldum beyler size. Bir.
Çok zor olmadı inşallah abi.
Sen bir rahat olsana.
Köyde.
Şuraya giriyorum abi.
Abi eksi bilmem kaç lira indim, toprak geldi karşıma. Nasıl olabilir?
Yunus abi şeyin nerede?
Buradan da aldım.
Koordinatın hangisi?
Oo, koordinatımı mı istiyorsun?
Ne dedin?
Aynen.
Beyler hayır, size veremem buranın koordinatını.
Abi ben senin sağ kolun değil miyim?
Ha doğru lan. Gel.
Versene abi. Neredesin abi?
175'e 701. Tamam hocam. Şu golemi bir keselim. Golem kesil kardeş. Demir çağına geçiyorum. Hop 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 hop. Yes yes. No no. Kardeşim öl artık. Öl öl. Ölsene. Henry. Oğlum bu golem ölmüyor aslanım. Ne oluyor?
Abi ben seni bulamadım ki ya. Yoksa öldürürüz de. Ayıp ediyorsun da abi.
Tamam.
Ben seni kaybettim abi.
Demiri aldım.
Daha o kadar yetenekli değilmişim. Seni bulma konusunda.
Ha şimdi bir çapa lazım hacı bana. Çapayla ben bunları hemen... Beyler size yatakla aldım ha. Haberiniz olsun.
Kralımız çok iyi.
Hacı şimdi şuradan bir çapa yapacağım da. Çapayı şöyle yapıyorum. Çapayı niye yapıyorsun derseniz buradaki şeyleri hızlı kırabilmek için.
Niye yapıyorsun?
Saman balyaları var burada. Bunlarla ekmek yapacağım. Bir sürü ekmek oluyor. Bakın. Yok nasıldı? Şöyle bir sürü buğday. Buğdayla bir sürü ekmek olması lazım. Aynen 21 tane ekmek. Oy beyler 37 tane ekmek yaptım. Patatesim de var.
Meme.
Beyler size pişmiş patates de veririm de. Bir dakika, buralarda daha neler var hacı? Burada bir şey yokmuş. Hacı ben bu köye girdim. Biraz dağıtacağım burayı. Ama buraya kurulmayacağım hacılar. Oo, kese var.
Ah oh.
Elma var.
Kral geldi.
Oy. Beyler ben 40 tane ekmek yaptım. Gayet güzel oldu.
Ben bu arada başladığımızdan beri gün yüzü görmedim.
Ya bugün karnımız doyacak mı?
Aha demir. Güzel.
Aha yine şurada da saman balyaları var. Oy kardeşim bayağı bir sağlam ül kebabül. Ama şimdilik bu videoya özel bir barınak yapalım ya. Hani hiç barınaksız bırakmayalım bu videoyu.
Barınak değil mi? Aynen. Böyle abi öyle bir barınak olsun ki üçümüz bak sığalım, başka bir şey olmasın yani, anladın mı?
Aynen barınak oğlum. Acı üçümüz.
Öyle bir barınak olsun. Yani pardon, ikiniz sığın. Ben zaten abi.
Neyse lan sen de gel lan, sen de gel.
Ha aynen. Hayır hayır. Hayır abi ben istemiyorum, düşman o.
Ha. <laughs>
Ben senin
Abi ırgat istemiyorum diyor. Öyle bir hakkım var onun ya.
sağ koluyum oğlum.
Oğlum var ya şu an yemek bakımından zengin oldum resmen ya. Geleceğim şimdi beyler.
Yani zengin olduk. Olduk.
Olduk Henry. Adamım sana da vereceğim.
Aynen abi.
Oğlum ben bayağı kasıldım ama yağmur yağıyor. Ah.
Abi sen bayağı kasıldığında biz elimiz armut mu topladı diyeceğim. Henry'nin toplamış olabilir.
Ah.
Yok oğlum ben Yunus abi için çalışıyorum.
Çalış çalış.
Biraz boş adam.
Bir dakika ben şimdi ekmek yiyeyim.
Çalış çalış.
Kralım bu size boş adam dedi.
Oğlum kralım mı? <laughs> Oğlum o kadar da değil. <laughs> Kral mı olduk lan şimdi?
<chuckles>
<laughs> Oğlum beyler hadi yatın yatın beyler.
Bizden yemek var ya bu yüzden.
Yok sadece geceleri yatabilirsiniz diyor. Birazdan akşam olacak.
Yemek falan vermezsin diye.
Bana söylerseniz ben çıkarım.
Efendim İşitmedim. Bana bir şey mi dedin? İki orta bir son.
Yunus abi ben öyle bir yere geldim ki buradan büyük ihtimal olmayacak.
Ha. Ölme Henry.
Allah
Ölme ha.
Beyler ben şu an size ne güzel yatak yaptım buraya.
328.
Aha, köylü benim yatağıma yattı. Tamam, ben de köylünün yanında yatıyorum beyler.
Nasıl? Onu öldürelim nasıl?
Yattın mı?
Oğlum Henry ilk gece yanımda yatamadım be.
Yat.
Çıkın oyuna, çıkın.
Abi yani
Ben çıkıyorum. Klavyemin ESC'si çalışmıyor biliyor musun?
Lan zombi girdi. Lan hayırdır?
abi geliyorum. Abi ben buradayım.
Hayırdır? Henry oğlum yatak odama zombi girdi ve sen korumadın
Ne oldu?
Abi ben
beni.
Henry!
seni kendimi bulamıyorum ki. Kendimi koruyamıyorum ki.
Nasıl koruyamıyorsun ya Henry?
Bir şey bulamıyorum. Benim mağaradayım abi. Saldırıyorlar bana. Dövüyorlar.
Saman balyalarını şöyle ekmek yapıyorum. Oy. Sonra bir daha. Oy. Oğlum bende var ya şu an Henry gel sana ekmek vereyim oğlum.
Vallahi geliyorum da sen neredeydin abi?
Sen karnını doyursun abin.
178 mi?
Abin karnını doyursun.
Ben hızlıca bir tane kazma yapayım. Ve hatta bir tane demir kılıç yapayım be oğlum.
Bence de.
Oh!
Zenginliğim böylesi be.
Ama gerek yok ki ben varım ya abi.
Zengin. Kardeşim gerek var. Bak patateslerimi de pişirtiyorum.
Geldiğimde abi aç karnımı doyurur musun? Karşılığında sana bir sürü demir veririm.
Ne veriyorsun?
Şu an kaç demirim var biliyor musun?
Oo. Kaç demirin var?
20'ye yakın.
Ha iyi. Oğlum ben şu an var ya deli gibi zengin oldum ya.
Ticaret yaparız, ticaret.
Oğlum ama benim şey ihtiyacım var.
Abi.
Kömüre mömüre ihtiyacım var da neyse dur. Ben hacı burada gelişiyorum arkadaşlar.
Oğlum öleceğim, karnım aç.
Ben bayağı şunu da şuraya koydum mu? Bunları da pişirelim.
Ben burada öleceğim.
Ama Henry karnımızı doyuracağız be oğlum. Bak 80 tane falan ekmeğimiz oldu. 11 tane pişmiş koyun eti, 2 tane elma, pişmiş patates, pişmiş tavuk eti, pişmiş inek eti. Bifteğimiz var lan, bifteğimiz.
Vay be!
Henry
<laughs>
Ben yolumu kaybettim.
artık aç uyumayacaksın oğlum.
Yolumu kaybettim o açım ben.
Abi niye ne diyorsun ya? Ben yemeyeceğim mi?
Sen de yiyeceksin ama ben artık Henry'nin aç uyumasını istemiyorum be Reç.
<laughs> Çok
Evet.
Abi yolumu kaybettim.
zor günler yaşadık. Çok zor günlerden geldik buralara.
Yolumu kaybettim.
Oğlum gözümden yaş geldi ya. Ben bir daha RP yapmayacağım. Ne zaman doğru?
Yunus abi. Açım abi. Yunus abi.
Henry!
Yemek.
Koş oğlum.
<laughs>
Neredeydin?
Abi kaçırdılar beni.
Henry. Oğlum neredeydin lan? Al, al acıkmışsındır. Elma ye. Ye oğlum ye.
Elma mı? Hani biftek diyordun abi.
Lan bifteği ben yiyeceğim oğlum.
<laughs> Aç mısın o?
Tamam hadi.
Biftek diyor abi ya.
Al lan bir tane biftek ye lan.
Oo adamsın abi, Allah razı olsun.
Ama fazlasını isteme oğlum. Hadi al, tamam dur.
Tamam.
Bir tane de pişmiş patates ye, al.
Eyvallah başkanımız doydu sayende.
Oğlum senin için pişirdim be Henry.
Allah sen çok büyük adamsın abi ya.
Eyvallah. Reç sen neredesin?
Ben şimdi artık yeter burada ölmeden hemen geliyorum. Tabii yolu bulursam.
Tamam hocam şimdi.
Bura bizim mekan mı abi?
Ben yolun yolcusuyum be. Ben burada ırgat gibi çalışıyorum be.
Oğlum ben de niye?
Oğlum ben Yunus abiye çalışıyorum.
Ben bak sunucu başlarından beri gün yüzü görmedim. Işık görmedi gözlerim.
Oğlum sen niye ışık göremedin harbi? Göremedi gözleri belki de kördü.
Geceleri deliye mi döndü? Yandım söndüm söndüm yandım buz gibi aydın.
Yunus abi bak ne atacağım sana. Bak çalıştım Yunus abi bak.
Ne yaptın hacı? At bakayım.
Bak abi.
Oo, oğlum bana kömür lazımdı lan. 2 saattir var ya çırpındım resmen ya. Bu kadar mı fark eder? Evet.
Ben bu kömürler
Ne
Hacı
için aç kaldım.
gelirim gelirim.
adamsın ya. Adamsın. Dur sevindim.
Eyvallah abi.
Sana patateslerimi atıyorum. Hepsi senin olsun.
Vay be.
Abi bende 64 tane var
Bir kere bile bana
Hatta Henry
sandım ya.
patateslerini atmadın.
sana 3 tane pişmiş tavuk eti al.
Hiç bana pişmiş tavuk etlerini atmadın.
Abi sen var ya. Harbiden adamsın.
Eyvallah. Şimdi hocam şu bifteklerim de pişiyor. Buradan gideceğiz Henry ama. Çok daha uzaklara gideceğiz.
Gidelim abi.
Bana bak aslanım. Aslanım bana bak.
Efendim abi.
Lan bana baksana.
Bak <laughs> bakayım abi.
Buradan çok daha uzaklara gideceğiz, tamam mı Henry?
Tamam abi.
Kafanı salla. <laughs> Gideceğiz oğlum. Ağzımız kokmayacak artık.
Benim abi.
Ağzımız kokmayacak.
Aç kalmayacağız.
Henry bana güveniyor musun?
Evet.
Ay evet.
Oğlum öyle değil. Sen abi aç kalmayız değil mi diyeceksin.
Evet, tamam.
Henry bana güveniyor musun?
Abi aç kalmayız değil mi?
Değil mi ya?
Değil mi ya?
Neyse.
Kalmayız.
Hocam şunları alıp ben gidiyorum. Henry gel.
Abi bana güveniyor musundan sonra nasıl?
Bir barınak yapacağız bak. Yatakları kır. Bunları götüreceğiz. O zaman gidelim. Reç.
Bana koordinat versenize.
Sen de gelsene. Dur sana ben koordinat vereceğim. Evet. Beyler gelin beni takip edin. Beyler buraya gelin.
Geliyoruz.
Bir barınak falan yapmamız lazım artık. Reç gel, sana da ekmek veririm.
Geliyoruz.
Bana ekmek karşılığında ne vereceksin Reç?
Ne istiyorsun?
Bir düşüneyim.
Bak şunu verebilirim.
Hayatına.
Bir dakika ne o? Bakır. Oğlum bakır ne yapayım ben?
Abi.
Al bunu.
Ya da bunu al.
Al git.
O da işime yaramaz. O da işime yaramaz.
Böyle bana.
Ne istiyorsun?
Henry söktür şunu.
Ne lazım baba, ne lazım?
Bir dakika. Reç.
Hacı o zaman ne lazım biliyor musun?
Dökül.
Kömür vereyim. Abi
Kömür ver, kömür ver,
Ver.
bak tek vuruşuma bakarsın.
kömür ver.
Tek vuruşuma bakarsın.
Kömür ver, kömür ver.
Dökül.
Tamam.
Dökül.
Kaç tane?
Tamam.
11.
Tamam 11 iyidir al. Bak 11 karşılığında sana 18 tane ekmek veriyorum al.
Al al al. 32 tane daha
Oha.
Hayır hayır sakın sakın bir dakika.
at.
Abi ekmeği geri at.
Acı bana şu an bir sürü kömür attı. Henry gel tamam biz güzel ticaret yaptık.
Hayır bir dakika bir dakika dur dur.
Hadi.
Ekmeği geri at, sana çok önemli bir şey vereceğim. Ekmeği geri at. Geri at ekmeği.
Kaç tanesini?
Ekmek yere at, ekmeği yere atma oğlum. Manyak mısınız?
Hayır pardon bana at.
Rec, ekmeği yere atma.
Bana at. Bana ver.
Oğlum yere at.
Attım sana. Sana attım. Sana attım.
Bir daha ekmeği yere atanı görürsem keserim sizi beyler.
Ekmeğimi ver. Tamam abi bir daha atmayacağız.
Henry gel barınak yapalım moruk. Evimize şöyle bir giriş olacak.
Hayda.
Görüyor musun? Sen de bu videoya özel en azından barınağımız olsun.
Evet. Temizliyorum ben etrafı o zaman.
Temizle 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 temizle. Burası çok önemli bir yer. Ama benim şeyim bitti. Odunum bitti. Henry odunun var mı hacı?
Abi sen yeter ki odun iste. Bak abi. Bak abi ne yaptım sana bak.
Oy.
Uza.
Barınağımı yapıyorum hacı ben. İlk video özel.
Heh, heh.
Bak o ev yapan bir gün gelecek bana yalvaracak. Bir dakika, tamam tamam tamam.
Ha, konuşma konuşma.
Ne oldu? Ne diyordu bu? Vurma vurma Henry vurma oğlum.
Hayır hayır hayır.
Pardon abi pardon.
Oğlum tamam neyse utandığını gördüm. Bir şey demiyorum.
Abi çocuk var. İnek çocuk var. Annesi de yanında. Annesini öldürdüm. Sıkıntı olur mu?
Bir şey olmaz.
Bir de babası var. Bari tam öksüz kalsın.
Ha babası varsa sorun hacı. Öyle şey olmaz.
Tam öksüz kalsın abi bari. Yarım öksüz kalmasın.
Ha o zaman babasını da kes moruk. Tam öksüz kalsın şey.
Kestim kestim. Çocuğu da keseyim mi?
Hayır kesme moruk.
<laughs> Chat.
Çocuğu kesme moruk. Çocuk hayatta kalsın. Şöyle bir barınağımı bitirdim sayılır. Henry görüyor musun yaptığım özel sanatı?
Gördüm abi çok iyi olmuş. Bir kapıya bakar mısın Yunus abi? Şöyle bir bakmanı istiyorum abi benim gözümden.
Oo. Reç giremez. Girme. <laughs>
Nefretimi belli etmiş oldun mu abi?
Hacı fark ettim onu ya.
Şimdi sen izle beni bakayım.
Tamam. Buralara cam koyarız.
İzle bakayım beni. Gel bakayım. Karşıma çık bakayım beni.
Heh şöyle.
Neredesin?
Gel bakayım arkadaşlar.
O abi abi.
Oha.
<laughs>
Ne oldu?
Oğlum manyak mısın?
Ha?
Oğlum.
Ne oldu lan?
Lan Yunus abiden uzak dur.
Ne oldu lan?
Oğlum bir dakika.
Abi
Ha?
Henry kaç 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 oğlum kaç.
abi abi.
Ha?
Oğlum kendine bunu yapan bize ne yapmaz lan?
Gel buraya. Sen de gel. Sen de gel.
Abi.
Henry kaç oğlum kaç.
Sen de gel. Bak Seni otla döveceğim bak. Bak bir şey kullanmıyorum.
İkimiz alırız. Ay.
Seni bildiğin otla dövüyorum abi.
Tamam beyler bir dakika, bir şey diyeceğim.
Otla.
Bir şey diyeceğim.
Bırak bırak bırak.
Oğlum biz şimdi biz seni öldürdük mü?
Heh. Sizi otla döverim. Otla. Bak kaşınma, kaşınma, kaşınma.
Öldürmedik değil mi?
Tamam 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 tamam.
Heh.
Şimdi arkadaşlar bana 3 tane kum lazım.
<chuckles>
3 tane kum. Neden? Henry gel sana bir şey öğreteceğim.
Neden?
Gel Henry.
Sen neredesin abi?
Bu ev 2 kişilik. Ya Reç bir çıksana.
Geç çık lan.
Bir çık bir çık. Hayır hayır dokunma. Dokunma.
Lan.
Henry yatağa getir. Yatağa getir.
Niye 1+1 yaptın evi?
Hacı 1+1 değil. 1+0. Öyle değil. Oradan bak bir dakika.
<chuckles>
Ben buraya koydum. Henry bu benim yatağım.
Oo.
Dokunma. Bu da senin yatağın.
Sen var ya bu işi biliyorsun.
Bak hacı sen yatacaksın burada. Sola geçeceksin. Bak şimdi ne yaptım?
Tamam.
Camı
Abi ben de yatağımı koydum eve.
Oğlum hey. Oğlum lan.
Abi eve yatağımı koydum.
Tamam bir dakika.
Baksana eve.
Şöyle cam koyuyorum.
Yatağıma baksana.
Nereye koydum bakayım? Hacı burada
Bodrum'da kalabilir değil mi ya?
Şurada yatabilir miyim ben?
kalabilirsin. Orada yatabilirsin Reç.
Orada
Aynen burada yat. Sen burada yatarsın Reç, tamam mı? Senin yeni yerin orası. Henry gel.
Geliyorum abi. Abi biraz kasılak istiyorsan ya.
Bir gel gel bak.
Elini yatağı mı yatağı <unintelligible> yatağı.
Şu camlara bak Henry. Bak dışarıyı bir dakika dur.
Oo.
Dışarıyı izleyebil diye sana cam yaptım.
Burada ne yazıyor lan? Reç giremez, reç girme.
Çok düşünceli bir
Evet.
<chuckles> Yatağı tıkladın mı eline?
adamsın abi de Minecraft.
O zaman barınağımız bitti.
Yatağa tıkladın mı?
Bu şekildeydi. Evet, genel olarak da ilk Minecraft bölümü bu şekildeydi. Daha fazla MC istiyorsanız like atmayı unutmayın. Şuradan bir tane FC videosu koyarım. Buraya da şarkınızı koyuyorum. İsterseniz şarkımızı dinlersiniz. Hadi Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bay bay.